Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir kodlama paylaşacağım. E, kodlamamızın ismi üç, üç simit ye doy kodlaması arkadaşlar. Buradaki e, oy bakın kelimesini çizdim arkadaşlar. E, herkes oy kullanmıyor. Yaşı yeten var, yetmeyen var. Her zaman oy zamanı olmuyor diye düşünebilirsiniz bu kodlamayı aklınıza getirirken arkadaşlar. üç simit ye doy neyin kodlaması? Arkadaşlar omurgasız canlıların en basitten gelişmişe doğru evrim sırasına göre e, düşünmemiz gereken sıra arkadaşlar üç simit ye doy kodlamasında gizlidir. Nedir bakın bu canlılar arkadaşlar? üç simitin S'si süngerler, sölenterler ve solucanları ifade etmekte arkadaşlar. Ee, burada da bakın Ü, Ö, O harflerini düşünebilirsiniz. Alfabenin bakın sonundan başına gelmiş arkadaşlar. Hani karıştırırsanız ya hocam sünger miydi, sölenter miydi bakın ilk önce. Ü, Ö, O bakın tersten başa doğru harfleri sıraladığımız zaman karşımıza böyle bir sıralama çıkabilir. üç simit Y'nin Y'si arkadaşlar bakın yumuşakçaları ifade ediyor. E ise eklem bacakları ifade ediyor. D ise arkadaşlar derisi dikenleri ifade ediyor. Hemen bakın kirpinin arkadaşlar derisi dikenli olduğunu herhalde söylemeyeceksiniz. Deniz yıldızı, deniz yıldızı, deniz kestanesi, deniz e, arkadaşlar gülü, deniz lalesi gibi her türlü denizle ilgili başlayan e, canlılarımız bizim derisi dikenlere giriyor. Kim hariç arkadaşlar? Sölenterlere giren bir canlımız var arkadaşlar. Bunun adı deniz anasıdır arkadaşlar. Deniz anası veya mercanlar sölenter grubuna giriyor. Kim var bakın başka sölenterlerde bilmemiz gereken arkadaşlar? Hidra canlımız var. Süngerler zaten kendi başına bir canlı grubu arkadaşlar. Hakiki banyo süngerleri bunlardan yapılıyor. Ölülerinden yapılıyor. Solucanlar ise arkadaşlar üçe ayrılıyordu. Neydi bunlar? Yassı solucan, yuvarlak solucan ve halkalı solucan olmak üzere. Halkalı solucanlarda kim var arkadaşlar? Bilmemiz gereken özellikle sülük ve toprak solucanı var. Yuvarlak solucanlarda arkadaşlar kim var diye soracaksanız kıl kurdu arkadaşlar. Kıl kurdu. Trişin, trişin bakın yuvarlak solucanlara örnek. Yassı solucanlarda ise arkadaşlar planaryayı unutmuyoruz arkadaşlar. Bakın yassı. Karaciğer kelebeği var bakın. Hayvanlarda parazit olarak bakın yaşıyor karaciğer kelebeği. Bu da yine yassı solucanlara giriyor arkadaşlar. Yumuşakçalar deyince aklımıza salyangoz, salyangoz, mürekkep balığı, mürekkep balığı bakın balık değildir arkadaşlar. E, yumuşakçadır. Ve kalamarı arkadaşlar bakın kalamarı getirebilirsiniz yumuşakçalara. Eklem bacaklılar ise arkadaşlar böcekler, böcekler, örümcekler, akrepler, keneler bakın çok ayaklılar. Bunlar da arkadaşlar bunlar da eklem bacaklar grubuna girmekte arkadaşlar. Dolayısıyla bu şekilde üç simit diye doy kodlamamızı unutmazsak omurgasızların basitten gelişmişe doğru sıralamalarını unutmamış, sınıflandırmada kendimize büyük bir iyilik yapmış oluruz. Bir dahaki kodlamamızda görüşmek üzere, hepinize iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.